Biz bu dükkanı kurarken bir şeyleri önümüze koyduk. O değerler, bunlar bir değer. Bu değerler hala bizim dükkanımızda saygın bir yerde rafta durur. Birinci husus, biz her işi yapmayacağız. Biz bildiğimiz işi yapacağız. İkinci husus, itibar sermayemize dikkat edeceğiz. Yani buna şöyle bakıyorum. Para kaybedersiniz. Yeniden kazanırsınız. Hiç önemli değil. Allah tekrar verir. Bereketini de üstüne koyar. Ama itibar kaybederseniz bu geri gelmiyor. İşte sürdürülebilir olmak bu noktada başlıyor. Yani bir işe başlarken elli sene evvel nerede başlamışız? Biz büyüyeceğiz demişiz. Nerede büyüyeceğiz? Sadece bildiğimiz işte büyüyeceğiz. Bilmediğimiz iş karlıdır, fırsatlar vardır, İlgi alanımızda değil. Demek ki birincisi bildiğimiz işi yapacağız. Öbürü itibar sermayemize dikkat edeceğiz. Onu mutlaka koruyacağız. Bizim organizasyon şemalarımızda bir çıkma vardır. Yönetim kademelerindeki arkadaşlarımıza iki tane misyon yükleriz. Bir, marka değerimizi koruma misyonu. Bunu ezberledin mi kardeşim? Marka değerimi koruyacak mısın? Yoksa benim yöneticim olamazsın. İkincisi, eğitim misyonu. Sen bildiklerini altındakilerine aktaracak mısın? Bu ikisini yapmıyorsan gözümüzde yoksun. Başarılı mıyız bu konuda? Hayır. Ama başarılı olmasak da bunlara biz önem vererek ilerleyeceğiz. Üçüncü altın kuralım, bilançomuzda kayıtlı sermayemizin bir misli kadar insan kaynağımıza önem vereceğiz.